Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar çekim yapmakta başladım. Bugünkü çekimim Konya Bozkır Karacahisar köyünden. Ekmek yapımı, yok ekmek yapımı, keşli ekmek yapımı. İlyas Aydın'ın evi, Karacahisar köyü burası. YouTube kanalıma desteklerinizi beklerim. Yasin yağlama yapacak.
Tereyağı köy. Tereyağı
Tereyağıyla keşli ekmekleri yağlama yapacak.
Kendimiz yağ yiyoruz. Yağı kendimiz yapıyoruz.
Her şey doğal. Kendi tereyağımız da kendimizin. Burası Torosların zirve.
Soğan gördüğüm bir şeyle bak. Ama soğan sıcak soğan yapıştı.
Yasin
Merhaba.
ilk etli keşli ekmeği sen mi yiyeceksin?
Evet.
Ay hadi. Konuş.
İlk ve son bende.
Merhaba hadi bir bay bay.
Maşallah. Kolay gelsin. Elinize sağlık. Meşhur kara çaydanlıklarımızda çay hazırlanıyor.
Arada sineği şey olursa hadi Müslüman, hadi Müslüman, çabuk Müslüman.
Şimdi kolay olsun. Kolay oldu.
Ben yaptım yani.
İlk defa ömrümde o kadar kolay bir şey yapamadım.
Daha dağlarımızda kar var. Burası Toroslar. Aygır Şelalesi'nin olduğu köy Karacahisar Köyü. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Tamamen meşelik ormanlarımız.
Yağımız.
Yalnız değiliz.
Tereyağımız, keşlekmeğimiz, bazı yerde börek denilir.
Bu ne lan? Küçücük de bu. Ne yaparsın?
Bunlar yufka ekmeklerimiz.
Versene mi?
Ne?
Versene mi?
Canım öyle Betül uçumu Senin?
Küçük olan küçük.
Sen her zaman yerken büyüğünü yapıyorsun. Sen
Hı hı.
öyle yaparız değil mi? Hepsini büyüğünü alır. Ver ver ver.
Evet arkadaşlar. Çekimlerimiz bir başka yerde, başka tarafta devam edecek. Kanalıma desteklerinizi beklerim. Abone olmayı unutmayın. Burası Karacahisar Köyü. Konya Bozkır Karacahisar Köyü.
Gibi kes.
Evet arkadaşlar, kıymalı pidemiz hazır.
Saçla.
Saçta yapıldı. Mustafa da kesimi yapıyor.
Peki.
Yiyeceğiz biraz sonra. Allah nasip ederse.
Oh. Çok da güzel oldu. Etli ekmekten daha iyidir.
Çayımızı getirelim.
Burada hala çekiyor. Salatalık bizden, domates bizden, bu da bizden. Onlar da bizden.
Dışarı çayımız çok.
Nerede? Tuz var.
Tuz orada.
Maşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi bu güzellik bize afiyet olsun. Siz de hakkınızı helal edin.
Yeah.
Hadi. Buyurun efendim.
Hattın hat. Teyzem başladı bile. Ben de alacağım. Çok acıktım. Yaptım yaptım yemeyeceğim. Ay.